Oo! Gol attım. Herkese selam, ben Ferhat. Burada sizinle birlikte Dead by Daylight'ta ülkücü Dracula oynayacağız. Videonun amacı sadece Dracula'nın kurt formunu kullanarak rakiplerimizi yakalamak olacak. Yani o oyunu o şekilde kazanmaya çalışacağız. Artık ne kadar kazanabilirsek. Perklerimi anlatmak ile başlayayım. İlk perkümüz Acımasız Fırtına. Bir jeneratör yüzde doksan ilerleme kat ettiğinde jeneratör üzerinde çalışan kurbanlar beceri denemeleriyle karşı karşıya kalır. Başarısız olurlar veya tamir etme eylemini bırakırlarsa jeneratör yirmi saniye boyunca mahluk tarafından kapanır. İkinci perkümüz Sonsuza dek arkadaş. Bir kurbanı saplantı haline getirirsin. Saplantı olmayan bir kurbanı kancaya asarsan saplantı yirmi saniye zayıf düşer ve hariç sekiz saniye ortaya çıkar. Saplantını kancaya asarsan rastgele bir kurban çığlık atarak yeni saplantı ne olur ve konumunu belli eder falan filan. Üçüncü perkümüz Okyanusun Çağrısı. Bir jeneratöre hasar verdikten sonra bu avantaj yetmiş saniye boyunca etkinleşir. Jeneratör normal hızının yüzde yüz elli hızına gerilemeye başlar. Ve son perkümüz Zalim Kucaklama. Her bir kurban için bir nişan olmak üzere toplamda dört nişan hakkınız vardır. Bir kurbanı ilk kez kanca astıktan sonra kancadan on altı metre uzaklaşırsanız tüm jeneratörler on saniye boyunca engellenir. Dördüncü nişana, dördüncü nişana ulaştığınızda ise mahluk kırk saniye boyunca bütün jeneratörleri engeller ve saplantının naresi altı saniye boyunca size gözüküyor. Eklentilerim. İlk eklentim Katil Bebek. Koku küreleri tarafından çullanma saldırılarının azaltılan bekleme süresini yüzde elli arttırır. Normalde yanlış değilsem koku küreleri yüzde yirmi arttırıyor olması lazım. yüzde otuza falan çıkartıyor işte. İkinci eklentimiz Beyaz Kurt Madalyonu. Kurban hızlı eğlenmeyi tamamladıktan sonra kurt hali esnasında katil içgüdüsünün süresini yüzde kırk arttırır. Bunun olayı da şu. Kurt formundayken hızlı bir eylem yaparlarsa kurbanlar belli bir süreliğine, yanlış değilsem iki saniye olması lazım. Harelerini görüyorsunuz. Bu onun süresini yüzde kırk arttırıyor. Bu build'im bu kadar. Bakalım acı mı çekeceğiz, acı mı çektireceğiz? Umarım acı çektiririz. Hadi videoya geçelim. Geldik bakalım kürkçü dükkanına. Şimdi formumuzu değiştiriyoruz. Artık kontrol tuşu yasak. Bakalım ne olacak. Jeneratör de patlatılır. Böyle böyle devam. Isırdım poposundan. Au.
Hızlı eylem gerçekleştiklerini gördüğünüz gibi harika gözüküyor. Tabii ben salak olduğum için ha, bak dediğim şey bu işte. O yarı dönüşüm formunda bir kısmını görüyorsunuz ama aslında base'e gidebilirmişim. Neyse ya. Salacağım onu. Burada bon mudur, bum mudur? Dur. Kurt haline geçiyoruz. Yanlış şeye bastım. Tamamdır. Şu anda bir vuralım. Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız, söylenir türkümüz, çağlardan çağlara. Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız. Of var ya. Au. Gel bakayım gel. Ya ama onu almayın. Ayıp yani, bu terbiyesizliktir bu. Bu oyuna hiç odaklanamadım farkındaysanız. Diğer kurbanımız jeneratörün dibinde, güzel. Kurt halimize geçelim önce bir. Şuna bir vuralım. Uzaklaşalım. Jeneratöre koşalım. Zaten jeneratör kapanacak şimdi. Aynen öyle. Kurban da önümüzde. Şuradan kaçıyorsun. Ya abi. Biliyorum biliyorum. Aklının içindeyim. Anla artık, aklının içindeyim. Ee, panca nerede? Kral. Yavaş. Oğlum, pancalar nerede? Yok ya, yetişirim yetişirim. Yetişmesine yetişirim de. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Au, gel buraya. Hızımı aldım. Kan izleri görüyorum burada. Gördüm kan izlerini. Kaçamazsın. Kaçamazsın. Aa, nasıl ıslamadım bunu ben? Böyle ısırırım. Aa, gel sen buraya gel. Abi. Gel şuraya. Öbür lavuğa gideceğim. Öyle yok. Ha, sen ben mal değilim diyorsun, güzel. Mal mısın? Hepinizi ısıracağım lan, amacım o benim, gel. Ona bence tutturdum da neyse. O ne kral? Seni yine ısırırım. He, şu an şu an şeyindeyim ben, zevkindeyim oyunun.
Tamam, seni asalım. Hiç sıkıntı yok. Ben birazdan yerinizi göreceğim ben sizin. Seni şöyle şuraya asalım. Au, gel bakayım buraya. Salak. Oğlum bu boom nasıl bir şey? Ben sürekli yanacak mı böyle? Kaybol. Vallahi vururum ha. Bunu şöyle şey yapalım. Seni şöyle alalım. Seni şöyle asalım. Dördümüzü asmış olduk. Seni şöyle bir ısıralım. Au! Gel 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 gel. Neredesin? Bu niye hız bırakmıyor ya? Güzel, bekle. Au! Au! Kıralım. Bakalım şöyle avlayacağımız bir yer var mı? Yok gibi. Alalım. Kancayı asalım. Jeneratörü bitirecekler muhtemelen. Ben bunu yaptığım için. Ama olsun. Yaşasın ırkımız. Oha. Çiğnemeden ırkımız ama o kadar değil. Nereye giriyorsun? Nereye giriyorsun? Oğlum hepsi nasıl iyileştirdiler bu arada? Nesiniz oğlum siz, manyak mısınız? Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel. Kapıyı açtı, güzel. Kaçacağım mı? Ancak kaçarsınız zaten sizin manta gelmişsiniz. Kapı orada. Siz neredesiniz? Tamam tamam, sıçtım sıvadım. Burada o iti vermem lazım zaten benim. Nereye kaçıyorsun lan? Kapı mı kapalı? Aa, bakmadım oraya hiç. Öbür kapıya onlardan önce gidebilir miyim ya? Ay kafama tüküreyim, ben ne yapıyorum ya? Aldım mı? Vallahi aldım, gel. Haha. Au. Au. Asacağım seni ya, gel. Evet arkadaşlar. Ülkücü gameplay maksimum bu kadar çıkıyormuş. Au. Ya. Bilmiyorum ya, beğenmedim ben. Çok kötü oynadım bu el yani. Bu ne? Ha, karakter de bug'a girdi. Karakter bile beğenmedi bak.
Her neyse bir şey yazardım ben buna. Sen dua et oyundan çıkmışsın yani. Aferin kral. Aferin. Kaç bak. Ace oynuyorsun. Şeye bak Allah. Ya neyse boş ver aman. <laughs> Karakteri gördükçe gülesim geliyor. Bu ne hal. Bir sonraki yere geçelim bakalım. Ülkücü Dracula daha iyi oyunlar sergileyecek mi bize? Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız, söylenir türkümüz. Çağlardan çağlara. Şimdi çok kötü bir map geldi. Muhtemelen dört escape vereceğiz ama amacım zaten eğlenmek olacak için çok bir problem olacağını düşünmüyorum. Ananı. Kaybol. Au. Au. Nereye gidiyorum be ablam ya? Ha orada atlama yeri varmış. Hmm. Çalıyı bu arada insan sandım sonra fark etmediniz ama olsun. Oh! Gol attım. Karakterin geri geri yürüme şeyi var ya çok sinir bozucu ya. Tamam böyle mi oynayalım? Au. Sen sen şaka yapıyorsun. Sen harbiden şaka yapıyor olmalısın yani. At T-Bag'ini. Atsana T-Bag. Şimdi kıralım önce. Tamam mı? Sırf bu T B attığı için bunu fokusladım yani. Zaten amacım eğlence ol olduğu için şu an kazanmışım, kaybetmişim çok mühim değil. Yani şöyle asalım. Kurt formuna geçelim.
Gel gel gel. Gel gel. Seni bir alalım böyle biz. Sidespin var mı? Yok. O flash olmaz kral. O flash olmaz. Sidespin de yok. Sana bir tunnel'ımızı atalım biz. Sen bir t-bag atmak neymiş öğren bakalım. Hayat dersi veriyorum sana. Hayat dersi. Gördüm o lavuğu. Ah sabır. Flash olan lavuk sen miydin acaba? Neyse mühim değil. Şöyle senin şu kanca asalım. İyi ki yakındaki kanca değil de uzak bir kanca asmış ilk seferde. Yoksa sıkıntı olabilirmiş. Yani şöyle asalım. Ha gördüm lavuğu da. Evet atlayamadık. Güzel. <laughs> Hiç sıkıntı yok. Çok geç şey yaptım ya. Sıkıntı yok. İkinci adamı alacaksın sen. Ya oyun. Nefret ediyorum şu şeyden ya. Tamam. Ha diyorsun. Hemen lan buraya. Asla atabilirim bu arada. Ha şeyi varmış. Ve silahımızı attık. Kurt formunda. Dracula. Dracula. Seni bir şöyle alalım. Bota düştüler tabii ki anında. Ha, anında ya anında. Niye çıkıyorsunuz ki? Ben size daha ez alacaktım. Olur mu böyle? Çok ayıp yani. Şöyle asalım. Aa mori mori moriyi unuttum. Neyse yapacak bir şey yok.
Quite fun at times.
Yapacak bir şey yok. Güzeldi. Ay ay moriyi de bir sonraki el atarız zaten. Bir yere kaçmıyor ya değil mi? Rakiplerimizin zorlarına ve şeylerine bakalım. Yine Ruslar geldi. Bir önceki el <laughs> yine böyle bir dörtlü Rus S V P geldi.
Yani neyse bir şey yazdı. Aa, neyse ben anlatmaya devam edeyim. dört tane Rus arkadaş geldi. Böyle T-bag atmalar, flash save'ler falan. Kapattım diye kaydı. Dedim ben sizin annelerinizi cima eylemezsem bu oyun beni kahru perişan eylesin. dört can yapılmıştı. Son can bitene kadar dördünü de kestim, slugladım. Biraz tilt olduğum için bu el çok fazla konuşamadım yani. Düz dümdüz oynamaya çalıştım ama bayağı güzeldi. <laughs> Konuşamıyorum hala sinirli. O kadar Rusya, Rusya, Rusya görünce direkt sinirim şeyimi attı böyle tepeme attı yani söylemek için. Her neyse. Çok güzel bir maçtı bence. Benden bugünlük bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.